Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Biz hazırlandık, çıktık. Nereye gidiyoruz? Dişçiye gidiyoruz arkadaşlar. Efrin'i almaya gidiyor şimdi. Efrin de gelecek. Hem teyzemize gidiyoruz. Yoldan onları alacağız, gideceğiz. Dayımız. Dün dayımız bizde kaldı. Asel duruyor, okuldan aldı geldi. Şimdi gidiyoruz. Kumsal da merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Merhaba de.
Merhaba.
Yürüyerek gideceğiz arkadaşlar.
Sen şaka yapıyorsun.
Arkadaşlar çok
Ciddiyim.
Hap yuttuk.
<laughs>
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şey neydi?
Söyle. Çabuk çabuk çabuk.
Söyleyeyim mi? Unuttum.
Söyleyemedi, unuttu.
Kenara geçen.
Heyecanlandı arkadaşlar. Hava güzel, çok güzel. Hava güneşli.
Hocam sen oynayacaktın.
Dişçiden sonra belki kızları biraz parka götürürüz. Orada eğlenirler.
Bekle.
Evet, araba geliyor. Araba çarpmasın.
Arabamın da servis mi?
Gidiyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün
Gel. Ne yapıyoruz?
ne yapıyoruz?
<laughs> Gidiyoruzdur.
Bir yaptık. Arkadaşlar.
Devam edeceğiz arkadaşlar. Böyle gidiyoruz. Yol uzun, evet. Efrin'i alalım be.
Yol uzun. Anne yol uzun. Yollar.
Evet evet.
Arkadaşlar bugün. Anne bizim oradan teyzem.
Siz nasılsınız arkadaşlar? Gününüz nasıl geçiyor?
Anne.
Siz neler yapıyorsunuz?
Ada geride kaldı. <laughs>
Hastaneye kaç
Saatte.
saat var?
<laughs> 2,5. Kızlar, Efrin'i aldık gidiyoruz. Yoldayız. Efrin. Efrin. Nasılsın teyzem? İyi misin? Nereye gidiyoruz? Dişçiye. Harika bir yere.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar teyzelerle geldi.
Eymen'in haberi var mı? Evet arkadaşlar, biz geldik. Hastanedeyiz şu anda. Sıra bekliyoruz.
Bizi fark ettik. Hepimiz bir şey yapacağız. Hadi yap. Hepimiz böyle.
Durun kızlar.
Biz yanaklıyız.
Ada. <laughs>
Arkadaşlar.
Gel buraya gel. Ne yapıyorsun Efe?
Evim böyle. Arkadaşlar bugün hastaneye geldik.
Niye?
Hastaneden sonra ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağız.
Parka gidelim ya. Kapıya gidelim.
Bakarız. Efin gidiyor.
Çarşıya gidelim.
Efin gidiyor kızlar.
Ya
Efin annesinin yanına gidiyor.
zaten çarşıdayız.
Evet arkadaşlar, hastane işimizi bitirdik. Şimdi parka geldik. Yürü Aselcim.
Parkta kalabalık galiba. Yürüyün kızlar. Park zamanı.
Hayır. Alsana.
Bu tarafa, bu tarafa.
Arkadaşlar.
Asel oradan nereye gidiyorsunuz?
Arkadaşlar bir kaptan arkadaşlar bir parka gidiyor. Şimdi çıktı.
Yürüyün.
Anne bitti. İki arıyormuş. Hepsi nerede arkadaşlar? Kaybolmuş.
Eflin yürü.
Arkadaşlar.
Buradan çıkacaksınız.
Hayır.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Koş. Çıkın. Hadi bakayım, hadi hadi hadi.
Anne ben orada.
Tamam hadi. Tamam hadi. Tamam. Ada çık hadi.
Sırayla sırayla.
Ada çık kızım. Ada çık kızım.
Sen de çık Umay.
Hadi çık bak Asel orada bak gel. Asel orada. Asel geliyor, bekle. Bekle bekle. Bekle. Yavaş. Yavaş. Hadi kay. Yavaş yavaş yavaş. Oo, oo, <laughs> hadi gelin.
Ay sen ne bekliyorsun?
Gel. Hadi kızım kay. Kumsala da.
Anne ben şuradan çıkayım.
Şuradan çıkacaksın kızım, çık hadi. Kumsal da kaybolacaksın şimdi. Çık hadi.
Eflin gel.
Kay kızım. Kay anne. Hayır kay. Arkadaşlar Kumsal da buradan kaymaktan korkuyor biraz. Yüksek diye sanırım. Hadi kay kızım.
Korkuyor.
Tamam korkma, kay hadi. Hadi Kumsal'a da. Abisi bir yardım et bakalım kaysın. Kay hadi Kumsal'a da.
Otur kay.
Hadi gel hadi gel.
Anne dur şunu kaydırıyor.
O zaman sen gel ablacığım, sen kay. Kay sen kay. Ver. Kumsal'a da Asel geliyor bak, beraber kay Asel'le. Sen in ablam. Sen in canım. Sen de in. Heh, hadi beraber kayın kızım. Hadi Asel'i tut. Kumsal da Asel'le beraber. Hadi bakayım.
Zeynep hadi.
Diğer taraftan.
Ta in o zaman aşağı kumsala da. Ay arkadaşlar kaymıyor vallahi. Üf. Evet in aşağı hadi.
Diğer parka gidelim mi ondan sonra şuradaki?
Nereye gidelim mi? Tamam kızım, her taraf aynı işte. Tamam kızım, nerede oynamak istiyorsan oyna. Kaymıyor kaymıyor. Hadi kumsala da bekliyorum, gel. Hadi gel. Aşağı gel. Gel. Hadi koş. Koşarak gel. Hadi koşarak gel. Aysel kardeşin geliyor. Sen nereye gidiyorsun? Hadi gelin. Bekle, ben de geliyorum. Bekleyin. Bekle bekle. Dur.
Oğlum burada çok
<laughs> İn hadi. Dikkat et. Tut kardeşini tut.
Ben şu tünelde olanım.
Ben de kayıyorum bir dakika. Dur ben de kayacağım. Kayıyorum.
Anne, anne, anne sen de kay.
Kaydı. <laughs>
Anne ben tünelde olanım.
Tamam hadi ben size bakıyorum. Çıkın bakayım. Tamam hadi bekliyorum sizi, çık. Hadi çıkın. Bakalım tünelin içinde ne yapacaklar. Hadi kızlar.
Hadi gel. Korkuyormuş.
Hadi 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 hadi.
Allah!
El sallayın.
Merhaba.
<laughs>
Korkuyorum ya.
Hadi kumsal ada. Dayısı gönder. Aferin kumsal adaya. Koca dana dayımız.
Nereye?
Ne anneciğim? Çıkın kızlar. Altın kızlar. Çıkın Asel, beraber kayın. Çık çık sen de çık. Ada sen de çık, hadi beraber kayın. Hayır hadi beraber şu turuncudan kayın. Hadi hadi çabuk. Eflin bekle. Eflin bekle. Asel'i bekle. Asel'i bekle.
Bir tane bulaşıkçı ilanı var.
Kay kay kay.
Şuradan gel Efsin, gel şuradan kayalım gel. Gel aşkım.
Kumsalda da gelmedi karşıda. Geliyor. Hadi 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 kızım. Koş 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 koş.
Eyvallah.
Efe abla.
Geleme.
Gel gel. Gel. Hop.
Çok da yavaş bu ya.
Kayacağım.
Tamam yürü gel. Ay sevgilinin yanına gidelim. Geliyorsunuz mu? Hadi gelin.
Tamam mı?
Efe.
Gelin.
Ben de geldim. Dur.
Gel. Hop. Hop.
Tekrar.
Hadi kayın kayın bakayım, bak kardeşler geliyor. Hadi kayın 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 kayın. Aferin, yavaş, dikkatli olun ama.
Gel annem gel.
Acele etmeyin. Yavaş yavaş.
Aferin anneciğim.
Sen de kay.
Gel.
Umay geç sen de.
Ada. Ada. Bakayım Efe, sana bakayım. Salla. Hop. <laughs> Salla. Ne kızım? Bana ne, kendini sallanın. <laughs> Ha, dayın geliyor sallayacak. <laughs> Nasıl gidiyor Asel? <laughs> O kendi yamuk sandalye salıncak. Koşun kovalama çönen. Teşekkürler. Papatyamdan bana papatya. Hadi koşun. Bu tarafta kumsala da Asel, bu tarafta koşacağınız. Bak burası çimen. Koş. Koş. Tamam. Ada yakala. Asel'i yakala. Yakala yakala yakala. Dikkat et. Tamam, bu tarafa koş. Koş. <laughs> Kumsalada yoruldun mu? Yoruldun mu? Koş o zaman. Yakala. <laughs> Aa, dur. <laughs> Yavaş yavaş. Eve gidiyoruz. Pazardayız şu anda. Pazardan <laughs> geçiyoruz. Kumsalada. Uyumadı hala kumsalada. Ağlıyor. Nasıl gidiyor Serdur'u?
O da büyük ama.
Ne diyorsun kızı?
Bakın. Dur bakalım. Ne oldu kızım, yoruldun mu? Uyku mu geldi? Tabii okula da gittin, okuldan geldin, yoruldun. Eflin'e bakalım. Eflin. Ne haber? Ne? Eve gidiyor muyuz? Ne alırsan 10 lira. Kalabalık arkadaşlar, pazar.
Arkadaşlar biz şu an eve geldik. Biz çok yorulduk. Şimdi yatacağım, uyuyacağım. Sabah okulum var. Sizler de kanalıma like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. İyi geceler.
Arkadaşlar biz evdeyiz. Kızdan çok uykusu var.
Ben uykum yok aslında.
Kumsal da şu anda uyumak üzere. Öğlen de uyumadığı için şu anda çok uykusu var.
Aşkım ben tablet çekiyorum.
Evet diyorsunuz. Büyüdü, hala emzik mi emiyor? Böyle uyuyacağı zamanlar falan emziğini emiyor.
Ağladığı zaman.
Evet, ağladığı zamanlar falan. Asel Duru, Kumsal'a da Eflin bugün hepsi çok eğlendi. Yoruldular. Şimdi de uyuma zamanı. Hepinize iyi geceler diliyoruz. Asel Duru'nun dediği gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, çinkine basmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Hepinize iyi geceler.
Yorumlarda isminizi yazın bakayım.
Tamam.